Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar?
Okula gittim.
Bugün ne oluyor, ne oluyor?
Bakın benim tatil.
Bugün okul başlıyor.
Bakın ben su içtim.
Hayırlı olsun. Herkese başarılar arkadaşlar.
Anne bana su versene orada.
Ee, bugün de bugün de e, Elif okula başlıyor.
Anne bana bana su versene. Ben kendim alırım birini. Tabii değil mi?
Anaokuluna. Çok heyecanlı.
Evet.
Aslında bir hafta önce başlamışlardı alışma süresine. Şimdi de ayın on biri okullar açıldı, artık başladı her şey. Ne oldu sana?
Açık su içecekti.
Sana ne oldu? He? Tamam, zıplama zıplama. Aşağıda şu komşular şimdi gelir.
Seni çok sevdim size.
Tamam yeter yeter, okulda ne içeceksin sen?
Orada tuvalet var zaten.
Tamam gel, sütünü içersin. Bizler çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi gelin gelin hadi, geç kalırız. Hadi on beş dakika var okulun başlaması, hadi.
Tamam, biliyorum onu. Hadi bekle.
Aldın mı ayakkabılarını?
Orada.
Bunları mı giyineceksin? Ama oturma, tamam mı? Eğilerek giyin, tamam mı kızım?
Bak, baş.
Sen de mi aldın? Üzerine ama.
Baş. Baş.
Kapıyı da açayım.
Dedi.
Açayım açayım açayım.
Siz, siz akı, anne akı.
Sütünü aldın mı?
Aldım.
Tamam. Hadi.
Bu eğer
Tamam ve ben tutayım.
Anne, çıkartırım.
Ve ben tutayım sütünü. Dur geliyorum. Hadi.
Anne.
Hadi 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 hadi.
Anne siz tutsanız.
Ay ayakkabım yırtıldı.
Tut tut nerede? Ne bu anne? Bu bu bu.
Ay burası da karanlık. Oo Elif Hanım. Sütünü mü içiyorsun? Ha? Sen ne yapıyorsun? Sen açmadın mı sütünü?
Bak herkes okula gidiyorlar. Herkes okula gidiyor.
Ha?
Gördün mü?
Gördüm. Gelin. Hadi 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 hızlı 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 hızlı. <laughs> Heyecanlı mısın?
Okul burada.
Bugün, bugün okulda çok kalacaksın. yedi saat değil.
Hani okul burada bir de de.
dört saat, evet.
Siz burada okulda. Ben bilmiyoruz zaten.
Kızım bildim lafı nereden öğrendin sen?
Ben oradan dönüyoruz.
Heh.
Oradan geliyor, dönüyoruz. Oradan geliyoruz. Bitti.
Bitti. O kadarcık mı? Öğretmenini sevdin mi sen?
Ay.
Hı?
Uyumuş.
Tamam, öğretmenini sevdin mi?
Evet, çok güzeldi ama.
Çok güzel mi?
Okur.
Açayım mı sana da? Şunu açayım mı?
Hayır.
Hayır ne? Araba. Geldik mi okula? Ne yapıyor? Ne yapıyor? <laughs> Ha, ne yapıyor? Koşuyor mu okula?
Evet.
Arkadaşlar Elif hiç ağlamadı okulu. Zaten çok seviyor okulu. Çok heyecanlıydı böyle. Hiç ağlamadı. Ee, sabırsızlıkla okulu bekliyordu. Sana Elif bekle kardeşine, ne oldu? Gel. Eray, Eray yola çıkma.
Burada çıkma.
Gel gel hadi saatini gelmiş, hadi gel. Hı. Hadi. Oradan mı yiyeceğim? Tamam. Yavaş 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 yavaş. Geldik. Geldik. Geldik.
Eğer parkı koşacak mı?
Günaydın.
Tamam.
Gel. Annem gel. Elif.
Hayır, eğer parkı
Yok yok. Gel.
Eğer parkı arkaya gideceğiz. Ben de kayayım mı yastık?
Tamam koy oraya. Ha?
Ben de kayayım mı?
Çantamı ver kay.
Hadi kayayım aslında.
Git. Ya burada fotoğrafını da çekeyim hatta.
Anne! Anne gel buraya. Baba. Baba. Ya gel. Gel kayalım. Çok hızlı kayalım.
Kay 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 hadi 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 hadi. Kay.
Gel. Ay ıslakmış. Ay ıslak. Ay ıslak.
Islak mı?
Ay evet.
Yağmur yağmış ya o yüzden.
Islak.
Ya burada dur da burada dur fotoğrafınızı çekeyim. Abi, Eray, Elif, Elif.
Üç, üç,
Elif.
üç, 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 üç.
Dur fotoğrafını çekeyim. Açıyorum dur. Bak bana Elif. Elif bana bak. Gel hadi. Öğretmen seni çağırıyor hadi gel.
Bir çağıracak beni.
Hı?
Evet, benim.
Sen ne yapıyorsun? Ablayı mı sallıyor?
Ben bundan sonra gelmeyecek.
Tamam ama öğretmen çağırıyor hadi.
Aa, tamam, dur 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 dur.
Eray yeter yeter, abla okula gidecek. Eray.
Dur, tamam, aferin.
Düşecekti düşecekti. Hadi kalk.
Ay ben kendimi sağlayayım Ayağa geçiyor.
Yok hadi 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 sallama onu. Eray düşer. Tamam mı? Bir başkasının bebesi de korkar.
Korkuyor ya. O korkuyor. Evet korkuyor.
Tamam gel Eray.
Anne bana bak.
Tamam hadi hadi öğretmensiz. Hadi hadi.
Durdu bunu.
Durdurayım mı?
Hayır ama. Ben zannettim beni çarptı.
Hadi bay bay. Hadi öpeyim seni.
Anne her anne çantamı çantamı ver.
Öptüm. Hı, vereyim mi çantanı?
Unut, unutmuyor. Öğretmen söyleyecek onu.
Tamam peçete falan.
Tamam.
Yanında burnun falan akarsa sil, tamam mı? Hadi.
E, e sana da.
Hadi yemeği yerken dikkatli ol, tamam mı?
Tamam. Yemek yiyorsa ben bakarım, tamam mı?
Ha?
Yemek yiyorsa ben bakarım.
Tamam hadi gel.
Yiyorum. Yemiyorum ben, yiyorum. Tabii ki.
Hadi. Gel.
Evet.
Elif. on iki otuzdaydı çıkış. Ela, Eray. Eray. Gel. Gidiyoruz hadi. Ablaya bak ablaya. Gel.
Buçuktur.
Elif.
Ay.
Ne yapıyor?
Şimdi baba, anne baba işten geldi mi?
Arkadaşlar bugün Elif içi el izi yapmış böyle.
Anne baba iş, işten geldi mi?
Yok baba işte ben geldim ama.
Nerede?
Tut bunu kızım. Arkadaşlara göstereyim.
Ay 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 ay.
Bir de bunu yapmış.
Nerede?
Ay kalp de mi yaptın sen?
Anne, atsana.
Kalp de yapmış. Aferin kızıma.
Böyle oy, böyle oy, böyle oy.
Ne oldu Eray? Ne oldu? Yapıştırayım mı?
Böyle oy.
Gel eline yapıştırayım gel.
Ben bunu mu istiyorum?
Gel.
Tamam, ben vereyim.
Eray. Gel eline yapıştırayım.
Vereyim mi ona?
Hı?
Vereyim mi? Hayır, hayır.
Kaybolur o. Ver bana. Yapıştır buraya. Buraya yapıştır. Heh.
Yok, boş, boş.
Hı, yapıştır oraya.
Hayır.
Hı. Alma. Tamam mı? Bak düştü.
Oo.
Elif hadi gel gidiyoruz Elif.
Nerede?
Elif nasıl geçti günü?
Bu anne bozulmuş. Anne hayır bozulmamış. Geçen
Tamam. Ka Eray gel koy kardeşini orada otursun. Yemek yediniz mi?
yedik. Simit yedik. Hepsini simit yedik.
En sevdiğin simitten mi yedi? Elif, Elif olmuyor olmuyor.
Nerede?
Ha?
Nerede?
Ne oldu? Güzel mi? Görüşürüz gidiyor. Biz de gidiyoruz zaten. Hadi bir tane yap ondan sonra gidelim.
Bu da ekmek.
Evet Eymen biliyor. <laughs> Hadi gel bir iki tane yap gidelim hadi hadi. Görüşürüz. <laughs>
Bu ekmeği de ben biliyorum.
Tamam gel. Hadi bak bak. Büyük sınıflar gelecek.
Hayır.
Gel.
Anne geçen evin kaldım düştü.
Tamam.
Eğer ben
İnemiyor musun? Yardım edeyim mi? Gel. Hadi.
Anne geçen ev.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Anne geçen anne geçen benim orada eşyalar koyacağız bildin mi?
Hadi kalk gel gidelim. Hadi. Eray gel Eray Eray. Çıkma.
Ben bir şey almıştım orada.
Arkadaşlar kanalımıza abone